Bir hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah üç şeyden dolayı sizden razı olur ve yine üç şeyden dolayı da size kızar. Bunlardan birincisi, Allah'a kulluk edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamanızdan Allah razı olur. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmaz iseniz Allah sizi sevmeye başlar. Allah sizi sevdiği zaman da ona göre size muamele edecektir. İkincisi, Allah'ın ipine toptan sımsıkı sarıldığınız zaman Allah sizleri sevecektir. Ne zaman ki Kur'an'ın ipine sarılırsınız ve o zaman Allah size rahmetiyle muamele edecek ve aranıza sevgi ve muhabbet koyacaktır. Ve üçüncüsü de Allah'ın sizin başınıza geçirdiği kimseye nasihatta bulunmanızdan Allah memnun olur. Halifeler bile olsa, Hazreti Ömer bile olsa, adaletli Ömer bile olsa, ona yine de bazen nasihatta bulunmanız, böyle değil böyle yap demenizden Allah memnun olur. Ama ne zaman ki bu ölçüler kaybolur, ne zaman ki idareciler kendi aralarına, halkla kendi aralarına yüz tane nöbetçi koyarlar, o zaman halk onlara nasihatta bulunamaz. O zaman halkın sözüne kulak da vermez hale gelirler, o zaman Allah da gazabını gönderir. Adaletli Ömer bile olsanız, Allah'ın emri ile halifelerin korkutulması gerektiğini ve Allah'ın dininden zerre kadar ayrılırsan seni doğrulturuz diyen sahabiler gibi olmamız gerektiğini Efendimiz bu hadisinde haber veriyor. Ben bir hata yaparsam ne yaparsınız ey ashabım? Diyorlar ki vallahi seni kılıçlarımızla doğrulturuz. Eğer hata yaparsan seni kılıçlarımızla ikaz ederiz. Ve bana böyle bir ümmet, bana böyle bir ashab nasip eden, bana böyle bir millet nasip eden Allah'a hamdolsun demiştim. Nasıl olur da bana böyle karşı gelirsiniz dememişti. Bana böyle bir ashab nasip eden Allah'a hamdolsun. Ne zaman ki bu anlayış değişti, her şey değişmeye başladı.